Merhabalar. Bugün obezitenin endoskopik tedavilerinden bahsetmek istiyorum. Obezite dünya çapında küresel bir hastalık konumundadır. Gerçekten hem günümüzde hem de gelecekte obez bireylerin daha çok artacağı ve bununla ilgili sağlık risklerinin daha da çok artacağı öngörülmektedir. Obezitenin tedavisi endoskopik olarak iki yöntemle mevcuttur. Bir tanesi endoskopik mide balonu yerleştirmek, diğer taraftan ikincisi endoskopik mide botoksu uygulamasıdır. Bu iki yöntem de endoskopi altında anestezi ile ağrısız ve güvenle uygulanmaktadır. Eğer hasta altı ay boyunca sahip olduğu kilonun yüzde on beş yirmisini kaybedip bu süre içerisinde etkin ve disiplinli bir yaşam tarzı, neyden bahsediyorum yaşam tarzından? Etkin bir diyet ve etkin bir egzersiz ve bunu sürekli hale getirme davranışı edinmeden bahsediyorum. Dolayısıyla hasta altı ay içerisinde bu etkin diyet ve egzersiz ile düzenli bir yaşam tarzına kavuşup sahip olduğu kilonun yüzde on beş yirmisini verdiğinde hem sağlığına kavuşmakta hem bunu sürdürebilir kılmakta ve dolayısıyla daha mutlu ve sağlıklı bir yaşam yaşamaktadır. Peki endoskopi ile uygulanan mide balonu ve mide botoksunun etkileri ve yan etkileri var mıdır? Mide balonu mideye balon yerleştirildikten sonra şişirilip hem hacim etkisiyle hem de midedeki ağırlık etkisiyle hem de midedeki hormonları uyarması etkisiyle hem az yemeye hem de daha az acıkma oluşturarak hastada kısmen mekanik bir diyet gibi etki ederek kilo vermesi sağlanmaktadır. Mide botoksunda ise yine endoskopi yoluyla mide kas hareketlerini botoks enjeksiyonu yoluyla yavaşlatıp ya da paralize edip midenin geç boşalmasını hedefliyoruz. Dolayısıyla geç boşalmasının neticesinde hasta daha az acıkmakta ve bu şekilde bir diyet yapmış olmaktadır. Hem mide balonu hem de mide botoksu etkin kilo verme yöntemleri olup yanında diyet ve egzersiz uygulanması mutlaka yapılmalıdır. Mide balonu ve mide botoksu ile etkin bir kilo vermek tabii ki mümkündür. Hasta sahip olduğu kilonun yaklaşık yüzde on beş yirmisini, bazen yüzde yirmi beşini altı aylık süre içerisinde vermektedir. Bunun kalıcı olması için etkin diyet ve egzersiz mutlaka uygulanmalıdır.